Merhabalar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale'in tavsiye desteler bölümüyle karşınızdayım. Yorumlardan gelen tavsiye desteler volümü 3 açtım arkadaşlar. Aşağı doğru ineceğim. Tamamen tesadüfi olarak bir yerde duracağım ve durduğum kişinin tavsiye destesini de deneyeceğim arkadaşlar. Şu anda durdum. Ömer Omar diye geçiyor ismi aslında. Omar Bakkal ismindeki kardeşimizin tavsiye destesini deneyeceğim arkadaşlar. Omar Bakkal isimli kardeşimizin şu anda tavsiye vermiş olduğu desteği deniyorum şu anda. Bana en alt tarafta iki seçenek vermiş. Ok veyahut da depo demiş. Ben depodan yeni tercihimi kullandım. Ortalama iksir bedelimiz 4. Hemen savaşa geçiyorum arkadaşlar. Dev destesi. Dev destesine az çok aşinayım. İyi kullanabiliyorum diyebilirim. Bakalım bu desteğiyle nasıl bir sonuç alacağız. Ya bu zaten şu anki deste hemen hemen değil artık Jason'ın destesi. Bakalım Jason'ın destesiyle nasıl bir sonuç gerçekleştireceğiz. <clears throat> Sol taraftan geldi. Biz o sağ taraftan geldi. Pardon, biz sol taraftan gidelim. Evet, dev şu anda kuleye ulaştı arkadaşlar. Hatırı sayılır. Böyle kale alınacak bir hasar verdi ve hatta geriye de kaldı. Okları yok galiba. Alev topu var. Biniciyi durduramayacak. Sol taraftaki kuleyi alır mıyız abi? Vur. 1 2 3. Almasak da öldürdük diyebilirim. Evet, bombacıyı biraz dengesiz kullandım. Tamam, şimdi iksir deposunu kullanalım arkadaşlar. Fevri davranmayalım. Aldık niyetinde. Birkaç tane vurmasına izin vereceğim. İksir deposunu kullanmam için. Bu arada karşımdaki arkadaş 2389 kupada Kira isminde birisi. İksir deposunu koyduk. Süper. Minyon sürüsü ve biniciyle bir combo yapsam mı? Yoksa devle mi bir combo yapsam? Devle bir combo yapacağım. Ateş topu, alev topu var. Alev topunu minyonlara vurmadı. Niyeyse. Ve barbarları da daha henüz hiç kullanmadım. Şimdi barbarlarla sağ taraftan bir combo yapacaktım ama adam bize izin vermedi. 3 taça gideceğim. Gene sabredeceğim. İksir deposunu koydum.
Hadi bombacı, sen onları çözersin orada. Çözdün mü? Kısmen de olsa çözdü. Geriye askerler kal. Yapma bunu işte abi. Hadi o zaman şöyle bir şey yapalım. Aldık mı sağ tarafı da? Bence aldık abi. Süper. Devi de ortadan bıraktık mı? Abi zamandan alamadıysak, alamazsak bile ne, biz bu kuleyi aldık. Oo süper. <laughs> Zamanlama süper. Tam böyle ucu ucuna 3 taç kulesini aldık. Omar Bakkal isimli kardeşimize teşekkür ediyorum buradan. Sıra geldi. İkinci savaşımız arkadaşlar. Aşağı doğru şu anda bir tane yine tıkladım. Yine tamamen tesadüf olarak ekrana bakıyorum şu anda. Durdurdum. Kimin üzerindeyiz? Sezer Tatkan. Sezer Tatkan isimli kardeşimizin vermiş olduğu tavsiye desteği şu an karşınızda. 4.4 iksir bedeli olan sadece bir tane şey var. Dev, hani karta yürüyebilecek bir kartı var. Geri kalan hepsi büyü ve hani taç kulesinin gönderdiği şeyler. Bir de iksir toplayıcısı var. Bakalım bu desteğiyle nasıl bir sonuç gerçekleşecek, ben çok merak ediyorum. Buna benzer bir şey yapmıştık Enzel'le birlikte. Kupa düşürmecesinde. Çok zor abi. Müthiş zor. Şöyle bir şey yapacağım. Öldü mü? Öldü. Yapacak bir şey yok. <laughs> Devi öldürdük yani orada. Ama dev koruma görevini gerçekleştirdi. Biz biraz daha öndeyiz ha. Zor abi biraz arkadaşlar. Yenilmem için koymuş sanki bu desteği Sezer. Hadi bakalım. Vuruyoruz. <laughs> Halen vuruyoruz. İyi. İdare eder. Yine dondurmayı atacak o bize. Biz o dondurmayı atmadan.
Bak roket attım. Hani domuz binicisini gene indirmedi usta. Yapacak bir şey yok. Tavsiye desteği dedik. Tavsiye destesi. Şu anda Sezer'in oyununu oynuyorum yani. Şöyle atalım bari, bir tane taç kulesini alalım ya. Evet, yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum ben. Sezer Tatkan'dı. Sezer Tatkan'ın destesiyle oynadık. Kötü bir desteydi. <laughs> Gerçekten tamamen troll bir deste yani. Tamamen denk geldiği için de hani değiştirmedim. Hani sahtekarlık olmasın, hani deste seçiyor gibisinden şey diye. Ha, oynadım yani onunla da. Yine aynı şekilde videoma geldim. Videomun aşağısı şu anda tıkladım. Aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Bu sefer çok fazla inmeyeceğim. Durdum. Berkay Öz isminde bir arkadaşımız bir tavsiye destede bulunmuş. Evet, şu anda Berkay Öz isminde kardeşimizin vermiş olduğu tavsiye desteği deniyorum arkadaşlar. Desteği hemen kendi oyunuma uyarladım. Yorumuna da şu anda görebiliyorsunuz. Bana şu şekilde yazmış. Abi müthiş bir destek, kullanmanı tavsiye ederim. Tavsiye ederim demiş. Destesini söylemiş. İnşallah kullanırsın. Kullanırsan da inşallah memnun kalırsın. Abicim yazmış. Kendisine teşekkür ediyorum. 4.4 iksir bedeli olan bir deste. Hemen bir tane savaş dedim arkadaşlar. Bakalım karşımıza kim çıkacak? İsmi Uzu olan bir arkadaş geldi. İksir toplayıcı gel. Süper. Start iksir toplayıcısı da vereceğim. Hani binici gönderirse de barbarları kullanacağım. Koydum. Aynı standart, değişmedi. Buradaki kombinasyonu ilk önce kraliyet devi ve arkasına büyücüyü koyacağım. Wow. Sen bizden erken davrandın ha. Bu iyi bir şey. Süper. Biz sol taraftaki kuleyi alır mıyız abi? Barbarlar da o zamana kadar dolar. Sağ taraftaki devi alamayız. Ya devi alırız da sol taraftaki kuleyi alamayız. Tamam, süper. Çok iyi. Çok iyi bir başlangıç. Tamam, süper abi. İyi bir şekilde bir başlangıç verdik. Şimdi bir sonraki saldırıyı bombacı, valkür, okçu ve alev topu var. Şöyle bir çıkartalım. Adam bize zaten çıkarttı.
Şöyle durduralım onları da. Sağ taraftaki saldırıyı şu anda savuşturduk. İksir toplayıcı mı koyayım? İksir toplayıcı koyacağım. Evet, saldırı odaklı olmayacağım. Madem o koyduysa, bana böyle bir fırsat verdiyse ben bu fırsatı değerlendireceğim. Yani benden erken davranmamış olsa koymayacaktım aslında. Ama adam kârda ha. Vallahi adam kârda. Valkür'ü koyacağım. <clears throat> Okçuyu da koyabilirdim ama Valkür'ü bir şekilde vururdu gene. Şimdi geriden göndermeye başladı. O zaman okçuları bırakayım. Oo! Alev topu çabuk. Alev topunu atmasam da olurdu aslında, değil mi? Kekoluk mu yaptım? Ne yaptım ben ya? Tamam, sol taraftaki kuleyi alayım çünkü adam tehlikeli. Vur hadi iki tane. 1 2 3. Süper, tamam. Sol taraftaki kuleyi aldık arkadaşlar. Hadi Valkür, hadi Valkür. Durdurun onu, vurmasın. Süper. Ya ucu ucuna al. Adamın da okları da varmış, görüyor musun yani? Şanssızlık işte, yapacak bir şey yok, ağlama. Sana bir bravo diyeyim. Tamam. Şu anda Berkay Öz kardeşimizin tavsiye destesini denedim. 3'te 2 olarak gidiyoruz. Başarılı bir şekilde ilerlediğimizi düşünüyorum. Kupam belki biraz düşük, karşıma gelen oyuncular da belki leveli biraz aşağı diyeceğim ama normal eşdeğeriz. Hemen bir sonraki desteğe geçelim. Hemen yeni bir deste arayışına geçtim arkadaşlar. Şu anda aşağı doğru iniyorum. Tamamen tesadüf olarak yeni bir tane yorumun üzerinde durdum. Mobil oyuncu ismini bir kardeşimiz var. Barbar, mızraklı goblin, cadı, dev, prens, silahşör, oklar, alev topu demiş. Hemen o desteği kendi oyunuma uyarlıyorum. Evet, şu anda desteği kendi oyunuma uyarladım. Deste hazır. Mobil oyuncu ismiyle bir kardeşimiz var. Şu anda o kardeşimizin destesini deniyorum. Hemen sağ tarafa geldim. Bir tane savaş dedim ve startı verdik arkadaşlar. Bizim yine karşımıza 1474 kupadan birisi geldi. Bakalım nasıl bir sonuç doğuracağız. Şöyle bir mızraklı goblinle yoklasak mı? Hı? Hadi bakalım bir yoklayalım.
10. level mızraklı goblinleri var. Benden üstün bir leveli var. Şöyle yapacağım. Şeyi biraz erken mi gönderdi? Büyücüyü. Ha, ne dersiniz? <laughs> Aslında şöyle yapacağım. Hazır onun şarjı bitmişken. Bakalım Prens bize nasıl bir sonuç doğuracak. Vurdu, süper. 2 vurdu. 3 vurdu. 4 kere vurdu, süper. Maşallah. Biraz yaklaşsın. Benim yapacağım taktiği yaptı adam. Barbarları attım. Önden de cadıya, arkadan da cadıyı bıraktım. Hadi dev, hadi dev, hadi dev, dol. Hadi dev. Tamam, cadı ölmedi arkadaşlar. Cadının ölmemesi çok iyi bir şey. Abi adamın levellerinin tamamı 10. Yani adam gerçekten çok yukarı bir level. Hadi cadı, öldür onu. Süper. Sol taraftaki kuleyi aldık arkadaşlar. Sağ taraftan bir yoklayayım bakayım ne çıkacak. Şimdi sol tarafı mı savunsak, sağ taraftan mı saldırsak? Şöyle yapacağım. Bana diyor ki 3 taça gel. Öyle sinyaller veriyor şu anda bana. Şunun az da olsa barbarları var abi. Aynen öyle. Şimdi barbarı da koyacak. Oo! Kıvılcımı durduramadım ya. Abi çok kötü oldu bu ya. Vallahi billahi. Hadi be cadı be. Hadi be cadı be. Aynı taktiği bir daha deneyeceğim. Tüh. Adam bir de öyle bir şey ki sol taraftakini de çok iyi bir şekilde indirdi. Buz büyücüsü de var abi. Bir tane ok atalım abi oraya. Alır mısınız? Alırsınız. Harbiden alırsınız siz. Yapma be abi. O zaman şöyle yapalım.
Süper. Başarılı bir şekilde hem solunu hem sağ taraftaki kulesini aldık arkadaşlar. Kimdi? Mobil Oyuncu isimli kardeşimize de kendisine teşekkür ediyorum. Artı 35 kupa kazandırdı bize. Hemen bir sonraki tavsiye destesine geçelim. Hemen bir tane daha tavsiye deste bulabilmek için aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Tamamen gene tesadüfi olarak bir yerde duracağım ve o kişinin destesini kullanacağım. Durdum. Biraz daha aşağıda olsun diye. Sezer Tatkan. Bunu denedik abi. Şansa bak adamdaki ya. Yine aşağı doğru iniyorum. İnin inin. Biraz daha aşağılarda olsun. Durdum. Kutluhan Gaming diye bir arkadaşımızın destesi. Benim destem bu. Benim destem bu demiş. 3000 kupadayım. Şu şekilde bir destede bulunmuş. Buz büyücüsü, Valkür, domuz binicisi, felaket kulesi, alev topu, çarpma, minyonlar, mızraklı, goblin demiş. Hemen bu desteği kendi oyunuma uyarlayacağım. Evet, şu anda Kutluhan Gaming ismini arkadaşımızın vermiş olduğu tavsiye desteği kendi oyunuma uyarladım. Hemen bu desteğiyle 3.4 güzel bir bedel. Bir savaşa tıkladım ve başladık arkadaşlar. Bakalım karşımıza kim çıkacak. Bugün karşıma hiç Çinli çıkmadı. Ya bu çok tuhaf bir şey yani. Tükendi mi Çinliler? Ne oldu yani? Genelde hep Çinliler çok gelirdi. İlk destemi, ilk kombomu minyon ve domuz binicisi mi yapsam? Hadi bir yoklayalım bakalım. Felaket kulesi de kalıyor. Pardon. En azından minyonlar vurdu. <laughs> 1946'ya kadar sağ taraftaki kuleyi indirdik bakalım. Onda da domuz binicisi var çünkü iskeletleri gönderdi. Buyur. Oo, bir vuruşta indirdi abi. Felaket kulemiz vardı, niye koymadık biz? Kahretsin ya. Tüh. Tamamen unuttum felaket kule. Yani yabancı desteğiyle oynamak işte böyle bir anti şeyler de çıkartıyor. Al işte bir de girdi. Hareketlere bak ya. Madem 6'yı çıkarttın sen, buradan bir şey çıkar mı sana? İskeletler. <laughs> Vur oğlum. Vur biraz daha. Siz gelin şöyle. Oğlum vursana şuna bak. Minyonları bıraktı orada ya. Dev iskeleti takıldı, minyonları bıraktı abim. Bir de öyle bir şey ki şimdi sağ tarafı çok iyi indirdik. Şu dev iskelet var ya. Bizi bitirdi usta. Vallahi billahi. Valkür'le bir deneme yapacağım bakalım. Hadi çıkart şu felaket kulesini. Wow. Alalım mı şu sağdakini çarpmayla? Alamayız. Şeyleri, minyonları var. Küçük şeyleri de var. İskeletleri de var. Bu sefer gel abi.
<clears throat> Hadi siz şurayı sağ tarafa alın. Aldınız mı? Süper. Büyücüyü de bıraktı oraya arkadaşlar. Buyur. Ya gene gitti kuleyi gördü ya. İkinci level ha bir de. Yani birinci level de değil. İkinci level şeyi var. Kıvılcımı var. Vur abi. Berabere mi biter bu maç? Yoksa adam bize 3 taç alır mı? İyi alıştın sen şuna. Şu alev topunu kullanmayayım diyorum. Barbarları vardır diye. Ama barbarı falan yok. Al. Dur. Evet, çarpmayı biz ona niye kullanmadık? Kafa gitti abi ya. Vallahi billahi. Hadi abi. Tamam, sen böyle bir şey yaptıysan. Alev topu da olmadı. Abi nasıl bir taktik uygulayayım? Şöyle gel abi. Arkadan. Olsun. Minyon sürüsü domuz binicisiyle alacağım ben o tarafı. Süper. Aldın mı abi orayı? Uzatma bitti ya. Tüh. Var ya. Direkten döndün. Usta. Kartların çok iyiydi. Hani alışmadığım için belki de olmadı. İyi reaksiyon veremedim diyeyim. Verseydim belki bu bölümü alabilirdim. Neyse, sağlık olsun diyelim. <laughs> Ben psikolojik ben düştüm zaten. Kutluhan Gaming kardeşimize teşekkür ediyorum. Hemen bir sonraki deste tavsiyesine geçiş yapıyorum. Aşağı doğru iniyorum şu anda yeni tavsiye destesi bulmak için. Dur. Ali Gaming. Bugün gaminglerden gidiyoruz. Ali Gaming isimli kardeşimizin şu anda destesini deniyorum arkadaşlar. Yorumlarda gördünüz. Sol tarafa doğru çektim. 4.1 iksir bedeli olan bir deste. Hemen destesiyle ben bir tane savaş dedim. Hemen startı verdik, bakalım kim çıkacak. Tamam abi bugün hiç Çinli gelmiyor. Bu Çinli gelmeyince kendimi eksik hissediyorum ya. Niye böyle oldu ki, Çinliler yok piyasada? Balon ve... Gene mi ya? Al bakalım o zaman. Oo, ejderhayı atmamam lazımdı. Vallahi billahi ejderhayı atmamam lazımdı benim. Kıvılcımı durduracak tek şey oydu çünkü bende. Vallahi billahi çok kötü oldu bu abi. Oo.
Abi çok berbat karşı deste geldi ya. Ya vur vur. Biraz daha vur. <laughs> Ya ben mi kötü oynadım? Karşı taraf mı çok anti geldi? Hiçbir fikrim yok. Yavru ejderhayı başta göndermekle bir hata yaptım ama adamın da gene büyücüsü vardı abi. 3 taç. Hızlı bir şekilde 3 taç. Sonuncu maçımı gerçekten kötü bitirdiğimi düşünüyorum. Belki de benle mi alakalı? Çözemedim ki işi ya. Vallahi bile çözemedim ya. Yavru ejderha vardı. Onu bırakmasaydım büyücüyle beni alacaktı yavru ejderhayı. İskelet ordusunu koysam yine aynı şekilde olacaktı. Öfke gelmişti, öfke. Abi yani bana gelen desteğiyle karşı tarafın destesi birbirinden çok anti çıktığı için böyle olduğunu düşünüyorum. Belki de bilen arkadaşlar, hani bana bilmiyorsun diyen <laughs> arkadaşlar yine bir şeyler yazacaktır altta tahminimce. Tamam, bu videoyu burada bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yine bu videonun alt tarafında yorumlar bölümünde tavsiye destelerinde bulunabilirsiniz. Troll desteler söylemeyin. Böyle güçlü desteler söyleyin, alabileyim. Görüşürüz. Bay bay.